bin dokuz yüz seksen bir yılı ilk Concorde Anlaşması'nın imzalanması ile takımlara iflas etmedikleri sürece yarışlara katılma zorunluluğu getirmekle birlikte televizyon yayın haklarından pay almalarını sağlamaktadır. Bu da Bernie Ecclestone'a sporun tüm finansal kontrolünü devretmiştir. F I A bin dokuz yüz seksen üç Formula bir sezonunda Ground Effect aerodinamiklerine ceza yaptırımı uyguladı. Buna rağmen turbocharger motorlar, ki Renault bunun öncülüğünü bin dokuz yüz yetmiş yedi Formula bir sezonunda yapmıştı, yedi yüz beygirin üzerinde güç üretebilmekte ve bu motorlar rekabetçi olabilmek için bir zorunluluk olarak görülmekteydi. İlerleyen yıllarda özellikle bin dokuz yüz seksen altı Formula bir sezonunda Formula bir turbo arabaları yarış esnasında bin yüz beygir, sıralama turlarında ise bin dört yüz beygir güç üretebildi. Bu güç o günkü teknolojik imkanlarla muazzamdı. Bu arabalar bugüne kadar yapılmış olan en güçlü pist yarış arabalarıydı. Motor gücü çıktısını ve bu sayede hızı düşürmek için F I A bin dokuz yüz seksen dört Formula bir sezonunda yakıt tanklarının büyüklüklerini sınırlandırdı ve bin dokuz yüz seksen sekiz Formula bir sezonunda motor güçlendirici sistemlere sınırlama getirdi. bin dokuz yüz seksen dokuz Formula bir sezonunda turbo şarjlı motorları tamamen yasakladı. bin dokuz yüz doksanların başlarında takımlar aktif süspansiyon, yarı otomatik vites kutuları ve çekiş kontrol gibi elektronik sürücü yardımlarını kullanmaya başladılar. Bu icatlardan bazıları çağdaş yol arabaları tarafından alınarak kullanılmaya başlandı. F I A yarışların sonuçları üzerinde sürücülerden daha çok teknolojinin etkili olmaya başladığını belirterek bu elektronik yardım sistemlerinden çoğunu bin dokuz yüz doksan dört Formula bir sezonunda yasakladı. Takımlar ikinci Concorde Anlaşması'nı bin dokuz yüz doksan ikide ve üçüncüsünü de bin dokuz yüz doksan yedide imzaladılar. Bu son anlaşmanın süresi iki bin yedinin sonuna kadardı. McLaren ve Williams takımları bin dokuz yüz seksenler ve doksanları domine etmişlerdir. Bu dönemde Porsche, Honda ve Mercedes-Benz tarafından motor desteği verilen McLaren on altı şampiyonluk kazanırken Williams takımı Ford, Honda ve Renault motorları kullanmış ve yine on altı şampiyonluk kazanmıştır. Efsane pilotlar Ayrton Senna ve Alain Prost arasındaki mücadele bin dokuz yüz seksen sekiz Formula bir sezonunda F birin ana konusu haline gelmiş ve Prost'un bin dokuz yüz doksan üç Formula bir sezonundan sonra emekli olmasına değin sürmüştür. Trajik bir şekilde Senna bin dokuz yüz doksan dört San Marino Grand Prix'te duvara çarparak ölmüştür.
F I A, Ronald Ratzenberger'in de cumartesi sıralama turlarında hayatını kaybettiği o hafta sonundan sonra sporun güvenlik standartlarını geliştirmek için çalışmalara başlar. O günden beri Formula bir direksiyonu başında hiçbir sürücü hayatını kaybetmemiştir. Senna, Ratzenberger ve Gilles Villeneuve'ın ölümlerinden bu yana F I A güvenliği kural değişikliklerini uygulamak için bir sebep olarak kullanmaktadır. Dar yarış pisti çağı olarak anılan bu dönemde mekanik tutunmayı düşürmek için oluklu lastikler getirilmiştir. Hem ön hem de arkada tüm lastik boyunca uzanan dört oluğun bulunma zorunluluğunun amacı viraj süratlerini düşürmek ve lastik ile yarış pisti arasındaki temas yüzeyini küçültmektir. Bu sürücünün yeteneklerini ödüllendiren bir uygulamadır. Daha yenilikçi takımlar ise bu dramatik değişikliği maksimize etmek için başka yollar buldu. maclaren, Adrian Newey tarafından dizayn edilen arabada sağ ya da sol tekerleklerin ayrı ayrı fren yapmasını sağlayan bir sistem geliştirdi. Böylece virajları çok daha hızlı dönebiliyorlardı. Fakat bu buluş da sürücü yardımı olarak algılandı ve yasaklandı. Bu dönemlerde maclaren, Williams, Renault ve Ferrari büyük dörtlüyü oluşturuyorlardı. bin dokuz yüz seksen dört Formula bir sezonundan bugüne kadar tüm dünya şampiyonalarını büyük dörtlü kazanmıştır. bin dokuz yüz doksanların teknolojik gelişmeleri sebebiyle maliyetlerin artması ve büyük dörtlünün yarışları uzunca bir süre domine etmesi daha küçük bütçeye sahip takımların yalnızca başarısız olmasına değil aynı zamanda yarışlardan çekilmesine sebep olmuştur. bin dokuz yüz doksan Formula bir sezonundan bu yana yirmi sekiz takım Formula birden ayrılmıştır.